İyi akşamlar. Şimdi bir grafik üzerinde nasıl çizimler yapılır biraz buna değineceğim. Ee, öncelikle günlük e, bankacılık endeksini açtım ben şimdi. Ee, ilk önce ne yapıyoruz? Günlükte bir Fibonacci düzeltmesi çekeceğiz. Fibonacci düzeltmesine bakın, burada favorileri eklemiştik ya. Favorileri eklediklerimizden Fibonacci düzeltmesine basıyorum. Ne yapıyorum? En yüksek, en yüksekten en alta gördüğünüz gibi bir Fibonacci düzeltmesi çekiyorum. Fibonacci düzeltmesinde bakın gördüğünüz gibi burada sıfır üç yüz seksen iki noktasını bir türlü aşamamış ve burası bir direnç olmuş. Pekala, buna, bu grafiğe başka neler ekleyebiliriz? Burasının aşması lazım. Burası da bizim şu anda desteğimiz şeye göre, Fibonacci'ye göre. Şimdi başka neler yapmalıyız? dört saatlik grafiğe geçiyorum. Bakın günlükten dört saatliğe geçtim. Burada bir trend çizgileri oluşturacağım. Trend çizgileri neler yapabilirim ona bakayım. Şimdi birincisi trend çizgisini çektim. Bakın bir, birinci nokta, ikinci nokta, üçüncü nokta, dördüncü nokta. Geldim. Böyle bir trend çizgisi çektim. Doğru mudur? Birincisi bu. Şimdi bakın büyütüyorum ekranı. Yaklaştırıyorum artık. Yeni zaman dilimini yaklaştırıyorum. Bakın bir de buradan ne? Şuradan bir trend çizgisi çekebilir miyiz? Burada ne var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane temas var. Yani burada nedir? Bu trend çizgisinin bir kere mutlaka ve mutlaka, yani nedir bu nokta? yüz otuz üç, yüz otuz iki nokta üç yüz seksen altı mutlaka ve mutlaka üstüne atması lazım birincisi. İkincisi başka ne var burada? Bakın burada bir ikili tepe riski doğurmuş ve şöyle bir trend çizgisi çektiğimde bu trend çizgisinin üstüne atması gerekir ki bir ikili tepeyi bozabilir. Veya burada bir ikili dip de olabilir. Şu anda e, karar aşamasında sanki. Hatta üç tane noktaya dokunmuş. Buradan da bir trend çizgisi çektim. Şimdi gördüğünüz gibi buradan bir trend çizgisi çektim. Buradan bir trend çizgisi çektim. Aşağıdan gelen bir trend çizgisi var ve en altta bir destek var. Ee, uzun vadeli bir e, trend çizgimiz var. Şimdi mesela buralarda fiyatları belirlerken bakın fiyat balonuna bastım ve burası bir direnç. Fiyat balonuna bastım. Ee, burası bir destek gördüğünüz gibi. Burasını böyle seçebiliriz. Fiyat şeyine bastığımda yine zamansallık olarak buralara gelecek bir şey var. Ayrıca şuradan bir düşen trend de çekebilirim. Bakın bir, iki. Bu trend, e, düşen trendini de çektim. Düşen trendinde üstüne atması için e, şuralardan, evet, zamansallıkta buralara denk gelen bir e, trend çizgisinin bunun üstüne atması gerekiyor. Şimdi bu Böyle yaklaştıralım. Bunun üzerine pekala neler koyabiliriz indikatör olarak? Geldim indikatörlerden S-Trade'i açıyorum. Bakın S-Trade'i açtım. S-Trade'de e, ayarlarına girdiğimde girdilerde ne var? Pivotları göster, haftalık var. En altta da panel lokasyon ayarını gördüğünüz gibi burasını ayarladım. Bize bu e, script, yani bunun script ne anlatıyor? Pivotun bir kere üstündeyiz. Bakın haftalık pivot gördüğünüz gibi bugün bir haftalık pivottan dönüş yapmış. R bir direnci, R iki direnci, S bir desteği, S iki desteği bu şekilde takip edilebilir. İşte burada E M A elli ve E M A iki yüzün üstündeyiz demek ki. E, buralardan bunları kontrol edebiliriz. Başka hangi indikatör açıyoruz? Avcı stratejisini açıyoruz. Avcı stratejisinde geldiğimde hareketli ortalamanın biri beş seçiyordum. ikiyi yirmi bir seçiyordum. Stile girdiğimde hareketli ortalama ikiyi seçiyorum. Yani yirmi bir günlük hareketli ortalama. Gördüğünüz gibi bakın bu sarı çizgi yirmi bir günlük hareketli ortalama. Ne yapmış? Hem haftalık pivottan hem de hareketli ortalama yirmi birden bir dönüş yapmış. Bugün dönüş yaptı. Ya demek ki bu haftalık pivotun altı veya işte E M A yirmi birin altı bizim için bir stop noktası olabilir. Bunun altında stop noktası olabiliriz. Ee, ayrıca burada başka ne şeyimiz vardı? S M R S I trend vardı. Mesela buraya otomatik trend attığı gibi biz kendimize trend atabiliriz. Trend çizgisine bastım gördüğünüz gibi. Bakın buradan bir trend çizgisi çekiyorum. Trend çizgisi çektim. Gördüğünüz gibi trend çizgisi ne yapmış? Tam burada trend e, direnci olarak e, R S I'da e, bir dönüş göstermiş ve kırmızı yanmış. Bu arkadakiler neydi? beş günlük hareketli ortalama, on üç günlük hareketli ortalama keserse yeşil, beş günlük hareketli ortalama, on üç günlük hareketli ortalama altında kalırsa da kırmızı oluyor. E, bu şekilde bir grafik incelemesi yapabiliriz. Teşekkür ederim.